Roman, Cumhuriyet öncesi yıllarında Kurtuluş Savaşı başladığı kitaptaki zaman ve özelliklerine gelecek olursak bu kitap roman, Cumhuriyet öncesi yıllarında Kurtuluş Savaşı başladığı yıllardaki Osmanlı topraklarına geçmektedir. Ki roman 1922'de yazılmasına rağmen Cumhuriyet sonrasında da uzamaktadır. Romanda geçen yerler Sör Mektebi, Okul Bahçesi, Tekirdağ, Avrupa, Çanakkale, Köşk, Hastane, Kuşadası gibi gibi mekanlardır. Romanda beni etkileyen bir olaya gelirsem, romanda beni iyi yönden etkileyen bir olay Doktor Hayrullah Bey'in Kamuran'a verdiği mektupta Feride'yi bırakmamasını, bir daha asla bırakmamasını vasiyet etmesiydi. Babası olarak Kamuran'a bunu vasiyet etmesi gerçekten beni çok etkilemişti. Kitapta olmamasını, romanda olmamasını istediğim bir olay, yani kızın hasta olmasına rağmen Kamuran'ın ona öyle evlenme sözü vermemesini isterdim. Onunla ilişkisi olmamasını isterdim ki Feride'nin de öyle üzülmemesini isterdim. Kitabı okumalarını gerçekten tavsiye ederim. Tecrübe yaşamalarını isterim. Türk edebiyatlarında zaten en çok sevilen klasiklerden. Herkes okumasını isterim. Etkileyici, güzel bir kitap çünkü. Öyle. Böyle. Kitap bana ne kazandırdı?
Ne kazandırdı? Çok şey. Tecrübe, tecrübeler, hata yapmamayı kazandırdı. Çünkü Kamran'ın yaptığı bir sürü hata. Düşünerek çok güzel bir kitaptı gerçekten ama severek okudum. Çok severek okudum. Biraz uzundu ama çok severek okudum. Bu kadar. Böyle.